Evet arkadaşlar, yeni bir dil videosu yapıyoruz. Biraz. Ee, şimdi benim İzmir'deki yeni bir dil videolarımdan birisi izlenmiş. Orası kesin. Bu Küçük Prens'in tilkisi bu arada, kuyruğu falan da var. Ee, o yüzden ondan cesaret alıp bir tane daha yapıyoruz. Bu daha iyi bile olabilir arkadaşlar. Şöyle şunu da elimizde tutalım. Balık şeklinde defter. Foça. Balık şeklinde defter. Tamam mı? Bunun içi de ilginç aslında. Neyse. Şimdi tasarımımızdan sayfalar göstereceğim. Bakın bu ne bayrağı arkadaşlar? Yukarısı buz denizi gibi düşünün. Beyaz, aşağısı kırmızı, Polonya'nın bayrağı. Evet, Slav dillerini bu sayfada işliyoruz normalde de çok yoğun bir şekilde işlememize yaklaştık. Bende çok sayıda lehçe yani donanım var. Evet, yani sanırım Slav dillerini öğren yani artık düzenli olarak işlememize çok az kaldı arkadaşlar. Bunun müjdesini vereyim dedim. Evet, ortalara geldik. Burası nerenin bayrağı? Hollanda tabii ki. Bunu herkes tahmin ediyor nedense. Hollandaca dersler devam ediyor. Flemenkçe dersler. Bu nerenin bayrağı? Avusturya. Almanca da devam ediyor. Peki şu ortadaki beyaz kısım zaten beyaz değil tam olarak. Biraz sararırsa hangi ülke olacak? Biraz hayal gücü kullanın. İspanya. İspanyolca derslerimiz de devam ediyor arkadaşlar. Tabi İspanyolca kaynak gösterebilirim aslında. Çok uzakta değil çünkü. Bir dakika, İtalyanca çıktı. İspanyolca derken ha şurada şurada. Evet bakın bu İspanyolca, Fransızca. Şu kullanmamanız gereken kaynak ezber kartları İtalyanca. Güya mucizeler meydanını koymuşlar kapağını. Bu da ideal gramer kitabı arkadaşlar. İspanyol gramerini anlatan. Şu da sözlük kısmı. Aslında bir İtalyanca bir İspanyolca idealinde sizin ikisini bir arada edinmeniz gerekebilir. Flemenkçe İngilizce sözlüğümüz burada. Almanca gramer kitabımız çok önemli. O da burada tabii ki. Küçük Prens'in orijinali burada. Tamam, İngilizcesi de burada. Bu kitap önemli yani dil öğrenmek isteyenler için Küçük Prens. Tamam mı? Burada önemli gramer kitabımız burada Almanca arkadaşlar. Bunun da daha büyüğü Ankara'da kaldı. Fiiller. Tabi matematiksel kodlamalar falan da var. Biraz yavaş gidiyoruz ama şimdilik bu videoyu kısa yapalım. Devamı gelecek. İzlemede kalın. İyi günler. Have a nice day.